Bugün Lisa'nın yeni şarkısı Rockstar niye izlenmesinin düştüğünü anlatıyorum. T R K Ç S Lilistler teşekkür ederim diye bir post paylaşıyor ve Blinklerler şarkıyı dinlemeyi bırakıyor. Ben dahil Lilis değil Blink'in nokta çok kırıldım siz ben böyle bir şey beklemezdim. Not, hepinizi çok seviyorum video için. Çok uğraşıyorum, atıp abone olur musunuz rica etsem. İkinci olayımız Blackpink dağıldı mı? Bunu isterseniz şöyle yanıtlayalım.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle gülme gülme dinamik elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarama yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle gülme gülme dinamik elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarama yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton
Ya da böyle.
Görüşürüz.
Hasan yakından çektim diyorsun değil mi? Tamam, ben ne yapacağım biliyor musun? Şimdi şeyi kapısını açtırdı kapıyı. Aç kapısını. Bahçenin içine doğru gidince böyle hiç eve doğru gitme. Sol tarafa duvara doğru, arka bahçeye doğru. Arka bahçeye yok ya,
Maalesef dağıldı ama geri gelme çalışmaları gerçekleşiyor.